Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung'un yeni çıkarmış olduğu Galaxy A02s modelini inceliyoruz. Birinci maddemiz olan tasarımdan incelememize başlayalım.
Videoyu çok kısa bölüyoruz arkadaşlar. Bu hafta 3 tane telefon incelemesi için elimizde 3 tane cihaz var. Bu 3 cihazı temin etmek çok kolay olmuyor. Sonuçta cebimizden parayla almıyoruz bunu fakat birilerinden almamız gerekiyor bu cihazları. Ondan dolayı ne kadar desteğiniz olursa biz o kadar fazla içerik üreteceğiz. Sizin de desteklerinizi, abone olmanızı, videoları beğenmenizi istiyoruz. Beğenirseniz seviniriz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Bu şekilde desteklerinizi bekliyoruz.
Tasarıma ilk başta baktığımız zaman plastik, zaten bu fiyatlardan cam olmasını da bekleyemezdim. Ama plastik bence güzel ve incelik olarak Furkan birazcık hoşuma gitti benim.
Aslında çok da ince değil. Diğerlerine göre birazcık kalın kaçıyor bana ama mesela A52, A72 bunlara göre gayet ince olmuş. Hele ki 5000 mAh batarya söz konusu.
Aynen, ben zaten direkt onu düşündüm. 5000 mAh pile göre bayağı bir ince olmuş tasarımı.
Hı hı.
Bir de incelik dediğin gibi şu ortası kalın fakat yanlara doğru bir bombe var ya.
Hı hı.
Belki o yüzden bana ince gibi gelmiş olabilir.
Aynen.
Şöyle tutarken ince gibi, yani yanları ince olduğu için, hani şuralarım da yanları değdiği için herhalde yanları ince gibi hissettiriyor.
Aynen.
Ve şu arka tasarım sence nasıl olmuş? Böyle kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama
Çok fazla parmak izi tuttuğunu söyleyebilirim.
o biraz da benim elimin terinden olabilir. Telefoncu gibi hemen sildim şöyle. Bak kardeşim en güzeli bu, tamam mı şöyle?
Ya arka tasarım olarak şöyle renk geçişleri olan bir tasarım düşünmüşler.
Şöyle.
Ya benim hoşuma gitti. Bazı yerleri diğerlerinden daha mat sanırım. Ondan dolayı renk geçişi oluyor sanırım.
Aynen bak nasıl biliyor musun? Burasının çizgileri çapraz abi.
Hı hı.
Burasının çizgileri yatay.
Yan.
Aynen, zoomlasana bir gösterebilir miyiz acaba?
Yatay. Hemen.
Bakın şuradaki çizgiler dikeyken dibindeki çizgiler ise yatay arkadaşlar.
Aynen.
Bu da ışığı farklı yansıtmasına sebep oluyor doğal olarak.
Çok iyi düşünülmüş yani.
Yani bence tasarım bayağı bir güzel olmuş bu yüzden. Şu arka, ben burayı çok beğendim.
Hı hı.
Böyle tırtıklı bir yapısı var bu arada. Bakın zaten ses değişiyor yatay ve dikey olduğu için.
<laughs>
Arka tasarım şöyle komple bütün bir plastik var arkadaşlar. Ama plastik de böyle dolu gibi, hani ince bir plastik gibi değil de biraz böyle dolu hani.
Ha, kaliteli bir yapmışlar plastiği.
Aynen. Cama göre de daha az parmak izi tuttuğunu söyleyebilirim.
Aynen. Camda tabii ölümüne parmak izi kalırken aynen plastikte.
Bak. Yani kuruduğu zaman, elimin nemi kuruduğu zaman geçiyor yani.
Hı hı.
Kamera dizilimi nasıl? Hani Samsung'da görmeye alışık olduğumuz.
Çıkıntı neredeyse hiç yok. Tasarım olarak bunu çok beğendim.
Aynen ya, tasarım.
Ama zaten kameranın hakkı olan bir çıkıntıyı koymuşlar. Kamera çok bir özelliğe sahip olmadığı için çok bir kamera çıkıntısı koymaya da gerek duymamışlar. Ve bu da tasarım konusunda yani aslında olması gereken bir tasarım. Diğer yüksek model telefonlarda da. Hoşuma gidiyor benim. Çıkıntı olmaması lazım aslında telefonlarda.
Bu çıkıntının olmaması bence şeyle alakalı. Kameralar küçük ya.
Aynen, küçük olunca yer kaplamıyor.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu gördüğümüz yüzey var ya, bu hani şu delikli yapı var ya kamera. Onun arkasında küçük bir kutusu var bunların. Kamera kutusu. O kutu eğer büyük olursa sığdıramayıp çıkıntı yapıyorlar. Fakat buna sığdırmayı başarmışlar. Bence çok da güzel olmuş yani.
Hı hı.
Şöyle koyduğum zaman telefon neredeyse düz duruyor, bakar mısın?
Çok az, çok az bir çıkıntı var.
Aynen.
O da zaten kabul edilebilir seviyede. Bu tarafı bomboş. Burada tuş yok. Sadece sim kart girişi var arkadaşlar burada. Altında Type-C girişini görüyoruz. Bu fiyatlarda bu telefon 2000 ve biraz üzerine satılıyor arkadaşlar. Type-C'yi görmek güzel. Mono hoparlör var zaten. Söylemeye gerek bile yok. Mikrofon, 3.5 mm jack girişimiz de var. Bütün tuşları bu tarafa koymuşlar arkadaşlar. Güç tuşu ve ses açma kapama tuşu burada. Üzerinde de sadece mikrofonumuz var. Onun dışında arka tasarım böyle. Önü çevirdiğim zaman zaten artık bütün telefonların tasarımı aynı yani. Telefonu böyle koymasam telefon ne olduğu hiçbir şekilde belli olmayacak.
Aynen.
Şöyle önden bakınca
Önceden Samsung'un kullandığı bir temsili tuş vardı alt tarafta.
aynen.
Onu da kaldırınca artık bütün Huawei, Xiaomi bunların hepsi aynı olmaya başladı.
Hepsi aynı oldu yani. Aynen. Yine iPhone kendini biraz ayırdı. Şurada çentikler.
iPhone çentiğinden dolayı. Aynen.
Aynen. Ama diğerleri hep aynı karışmış durumda yani.
Çentiğinden <laughs>
Şöyle ekranı açtığımız zaman parlaklığı da sona getirelim de daha net olsun. Ekrana ilk baktığım zaman yani çerçevesi bu fiyatlarda görmeye alışık olduğumuz, yani altta birazcık fazla.
Çerçevesi nasıl sence? Hı hı.
Yarım santimden fazladır değil mi o?
Yarım santimden fazladır aynen.
Aynen. Yanlarda fena değil fakat üstte de birazcık fazla gibi geldi bana.
Aynen. Yani 2000 lira olması benim çok tasarım olarak 2000 liralık bir telefona bu kadar az çerçeve güzel koymuşlar.
Aynen. Yani 2000 lira olduğu için çerçeve fazla demek istemiyorum yani telefona.
Hı hı.
Ekran nasıl diyeyim? Ekranın teknolojisini söyleyeyim arkadaşlar size. IPS değil PLS ekran var bunda. Hani yanlardan bakınca yine görüntünün bozulduğunu söyleyemeyeceğim. Size de şöyle göstereyim.
IPS gibi bir deneyim sunuyor yani.
Ekran. Yani IPS gibi bakın şöyle bozulmadığını görebilirsiniz. Ama böyle bir IPS kadar da gözümü doyurmadı benim.
Hı hı. PLS ekran nedir?
PLS ekranda hemen bakalım şuradan. PLS pane dine... <laughs>
Atliç tot ankama sinkame.
Aynen.
Atdiçdə dolu singame.
<laughs> Onun gibi oldu.
Dur.
Samsung'un fiyatı
Dur <laughs> bunu baştan şey yap. Yani ben buraya şey yapayım. Onu kesersin herhalde, kesmeyeceğim.
Yok, kesmiyorum.
<laughs>
<laughs> Samsung'un fiyatı ucuz tutmak istediği ürünlerde kullandığı hassas ve doğru <laughs> renk veren <laughs> tescilli ekran teknolojisidir arkadaşlar. Yani ne demek bu? IPS ekran galiba telif, aynen telif hakkı olmasın diye PLS ekran mı yapmışlar, ne yapmışlar?
Telif hakkını başka birisi mi aldı?
Neyse, PLS ekran IPS ekrandan birazcık daha kötü bir ekran arkadaşlar. Fakat TFT ekran gibi de değil yani. Ekrana tekrar bakacak olursam şöyle. Yani ya böyle çok iyi olduğunu söyleyemem. Çok kötü olduğunu da söyleyemem. Sen?
Benim bu ucuz olmasına rağmen bu kadar güzel bir ekran sunmaları hoşuma gitti. Ki bundan önceki incelemelerimizde gördüğümüz 2000 liralık telefonlardaki ekranlar çöptü resmen.
Aynen, hatta 2800 sözüm ona. 2800 liralık telefonun ekranından daha iyi yani.
<laughs> Hemen piksellerin yoğunluğuna şöyle bir göz atalım.
Bir yaklaştırsana pikseller. Yani yine çok yoğun bir piksel değil. 720p bir ekran zaten. HD bir ekran. Ama en azından piksel dizilimi mi güzel artık? O kadar belli olmuyor. Ekranın çözünürlüğü düşük.
Hı hı.
Çok belli olmuyor.
Aynen.
PPI değeri de 270 ppi arkadaşlar. HD Plus olarak geçen bir ekran. Ekran kasa oranı da 81.13. Ekran bence fiyatına göre gayet yeterli. Ben daha kötüsünü bekliyordum açıkçası. Çünkü 2000 lira yani telefon.
Hı hı.
Daha kötüsünü bekliyordum.
Aynen.
Fiyatına göre ekranını beğendim arkadaşlar. Şimdi üçüncü maddemiz olan kamerayla devam edelim.
Şimdi kamerayı açtığımız zaman
Bir karanlık çekiyor sanki.
aynen, niye öyle oldu? Niye öyle oldu biliyor musun? Diyafram 2.2 çünkü.
O ya.
Aynen.
Ondan dolayı.
Şu an arkadaşlar oda bayağı aydınlık. Zaten videoda görüyorsunuz. Fakat kameramız birazcık karanlık çektiğini söyleyebilirim. Ve biraz da akıcı değil, yani hafif bir kasıyor.
25 FPS falan sanırım şu anda.
Daha düşük olabilir belki. Çünkü bayağı bulanık gösteriyor. Bir de şu renk ayarlama olayında biraz gecikiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Buna bakalım bir de. Telefoto mu bu ya?
Hı hı. Sanırım.
Telefoto var mı?
Ya da otomatik yakınlaştırma için dijital zoom koymuşlardır oraya.
Aynen.
Ama 3 tane kamerası var yani sonuç olarak birilerinin bir işlev yapması gerekiyor. Hemen 3 kameranın ne özelliklere sahip olduğunu söyleyelim.
Şimdi birinci kamera, yani ana kameramız muhtemelen genelde ortadaki oluyor. 13 megapiksel, 2.2 diyaframa sahip, optik görüntü sabitleme maalesef yok. Bu normal fotoğraf çekmemize yarayan kamera, işte ana kamera. İkinci kamera ise 2 megapiksellik diyaframı 2.4 makro çekim için olan kameraymış. Üçüncü kamera ise yine 2 megapiksel, yine diyafram 2.4.
Derinlik algısı için olan.
Arkayı bulanık yapmak için olan kameraymış. Yani onu zaten deneyimleyemiyoruz. Zaten fotoğraf çekince arkayı bulanık yapmaya yarıyor.
Hı hı.
Bizim bakabileceğimiz sadece ana kamera bu. Bir de makro kamera. Onu da daha fazla kısmından bulabiliriz. Makro. Zaten bir şey yok kamerada, baksana. <laughs> Yazık ya.
Aynen. Sağ ol panorama koyduğun için.
<laughs> Allah razı olsun yani. Şunu da zaten olmak zorunda yani elle ayarlamak için.
Aynen.
Bir de makro var işte.
Makronun kalitesine bir göz atalım.
Makroya bakalım. Ya
Abi 3 FPS falan veriyor şu anda.
arkadaşlar çok kasıyor makro kamera, ben anlayamadım niye böyle. Zaten yine odaklama yok. Yakınlaştı. Ha, bu şeymiş, pardon. Işık ayarıymış arkadaşlar şöyle. Yakınlaştırma var mı? Yok. Ne kadar yakına gidince odaklıyor? Buralardan odaklıyor.
Aynen. Bir fotoğraf çek istersen kalitesini şöyle bir göz önüne gösterelim.
Dur, en net olduğu yere yakalamaya çalışıyorum. Yine bir klasik silgimizi çekelim bari. Şuradan odaklamıyor. Biraz daha geri, biraz daha geri. Aynen, buradan güzel gibi. <laughs> Çekerken böyle değildi ama. Bak. Niye böyle oldu ki? Çekerken böyle değildi. Tekrar göstereyim bak. Şöyle odaklıyorum. Şu an öyle değil bakın. Çektim. Niye böyle oluyor ya? Niye böyle parlatıyor? Yani anlayamazsınız. <laughs>
Anlayamazsınız.
Yani makro kamera açısından arkadaşlar çok güzel olduğunu söyleyemeyeceğim. Bunu da nasıl düzeltebiliriz ya?
Kullanmayarak.
<laughs>
Yakalanmamak.
Şimdi yani çok gömmek istemiyorum. Çünkü çok gömdüğüm zaman bu telefonu alan arkadaşlar altına gelip lan ben bu telefonu aldım, gayet güzel bir telefon, sen niye kötü diyorsun ki diye bana laf yapıyorlar. İşte gördüğünüz gibi yani.
Yani bence de bu kamera bundan 3-5 sene önceki 1000 liralık telefonların, böyle 750 liralık telefonların kamerası.
Ya mesela J7 Prime gibi. Direkt aklıma o geldi, J7.
J7 Prime gibi, aynen benim aklıma da o geldi. Onların kamerasını mı kullanmış artık, ne yapmış? Makro olarak da yani yazılımsal zaten bunların hepsi.
Ya diyaframı çok yüksek arkadaşlar. Yüksek oldukça kötü bir şey bu yüksek olması.
Hı hı.
2.2 diyafram yüksek yani. Görüntü sabitleme de yok. Video bayağı bir. Biraz böyle dikkat etmeden fotoğraf çektim, tamam mı? Sabitlemeden. Yine beklediğimden iyi.
Açıkçası. Fakat birazcık kaymış.
Ortamın ışıklı olmasından dolayı da bu net şekilde çıkmış. Fakat birazcık karanlık bir ortam olduğu zaman çok fazla şekilde titrek gözükecek.
Aynen. Ya arkadaşlar şu an bakın ekran gözüküyor ya ama klavye gözükmüyor. Yani simsiyah. Bir çekelim bakalım düzeltecek mi? Ha, düzeltti.
Evet, çekince düzeltiyor aynen.
Ama renkler şu an bir çok değişik arkadaşlar ya. Nasıl diyeyim? Bakın şu grenlenmeyi görüyor musunuz? Fotoğrafın altındaki.
Çok ISO veriyor herhalde.
Aynen bayağı bir ISO vermiş. Fotoğraftan kaynaklı bu kamerayı sildim yani. Üstte de aynı şekilde çok fazla gren var. Aynen. Çok net gözüküyor. Ve şu an aydınlık bir ortamdayız yani. Çok fazla gren var. Arkadaşlar bu görüntü koyu olduğu zaman içerisine gren dediğimiz yani ISO veriyor. Beyaz pikseller veriyor. Atıyorum 10 pikselde 3 tanesini beyaz yapıyor ve bu şekilde uzaktan hani aydınlık bir fotoğraf fakat yakından baktığınızda bayağı bir bozuk bir fotoğrafla karşılaşıyoruz. Yani arka kamerasını fiyatı ucuz olduğu için eleştirmek istemiyorum. Ama fotoğraf çekmeyi seven biriyseniz almayın bunu yani. Kamerası olsun hani ben sadece işime lazım olduğu zaman çekerim diyorsanız yeterli yani. Yani en azından görüyor.
Hı hı.
<laughs> Şimdi bir de ön kamerasına bakalım. Genelde ön kamerayı daha güzel tutuyorlar. Daha çok kullanıldığı için. Hemen bir saçımı düzeltiyorum. Yani ön kamera da olmamış gibi gözüküyor.
Çektikten sonra muhtemelen düzeltir ama bakalım.
Ama bir baksana bir görüntüye.
İçler açısı. Bir çek bakalım.
Bir çekeyim şöyle güzel özeneyim dur. Işığı önüme alayım.
Tamam.
Çektim.
Videodan güzel gözüküyor ama normal gözümüzle baktığımız zaman tabii çok kaliteli bir, hatta sakalların falan neredeyse birbirine karışmış, hiçbir şey gözükmüyor.
Aynen.
Pastelle boyamışlar gibi şu an.
Aynen arkadaşlar ya, pek iyi olduğunu söyleyemeyeceğim yani. Bir de şunu fark ettim. Saçım bu kadar koyu değil, tenim bu kadar beyaz değil benim.
Hmm.
Yani ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama saçım hafif böyle kahve gibi. Ya bu kadar bir fark yok yani.
Hı hı.
Diğer telefonların incelemelerinde zaten bakabilirler. Hep aynı ortam, hep aynı ışıkta çekiyoruz. Bu kadar renkleri çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu üzerimdeki şey de koyu yerleri bu kadar koyu mu ya bunu? Herhalde çarpıcı gözüksün diye biraz.
Aynen. Ön kameranın çözünürlüğü neydi? Hemen ona bakalım.
Ön kameranın çözünürlüğü az önce ben gördüm. 5 megapiksel.
1080p çektiğini söylüyor aslında.
Bunun da sıkıntısı işte diyaframın 2.2 olması yine.
Aynen.
En azından buna birazcık daha şey bir diyafram konulabilirmiş, düşük.
Hı hı.
Ama yine de dediğim gibi ben böyle kamerası olsun hani görüntülü konuşayım falan hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ama hani Instagram'ırım ben.
Hı hı. Aynen tabii ki de.
Instagram'a fotoğraf çekmem gerekiyor. Bunu alırsanız patlarsınız yani. O kadar da şey değil. Ters ışık da zaten bayağı bir pert. İstersen ben tutayım onu. Yani arkadaşlar şöyle baksanıza ne kadar... Abi sakalıma bakar mısın ya? O ne öyle? Normalde alakam yok onunla. Şöyle çevirelim bakalım. Furkan da oradan çıkıyor. Yok çok bak sen çok karanlıksın şu an. Bak bu kamera neye benziyor biliyor musun? Benim Nexus 5'imin kamerasına çok benziyor. Aynı o zaman kaliteli diyorduk biz ona.
Hı hı.
Ama şu an kalitesiz diyeceğim. 2021 yılındayız. Aradan 8 yıl falan geçmiş çünkü. Biraz böyle pastelimsi, hoş olmayan. Hele şöyle biraz ışık ters olsun. Sakalıma bakar mısın ya? O kömür sürmüşüm gibi duruyor oraya.
Aynen.
Çok ilginç yani.
Dudaklar ayrı bir kırmızı, ruj sürmüş gibi falan filan. Yani ön kamera konusunda ne demek istersin?
Çözünürlüğü aslında 1080p olmasına rağmen çok düşürdü fotoğraf çekerken. Yani ben birazcık hayal kırıklığına uğradım bu değerlere rağmen. 5 megapiksel kamera mesela 2017 yılında, 2016 yılında falan güzel bir rakamdı. Fakat 5 megapiksel şu an bir çöp gibi geldi bana.
Fiyatına göre değerlendirirsek.
Fiyatına göre çok güzel. Yani fiyatına göre <laughs> ben 2000 liralık bir telefona şu anda bu parayı veririm yani. Bu telefona bu parayı veririm.
Aynen ben de veririm. 2000 liram varsa ne alacağım abi?
Hı hı.
Tasarımı güzel. Zaten öyle biz çok fotoğraf çeken insanlar değiliz.
Hı hı. 2000 liralık diğer telefonları da görüyoruz yani şu anda.
Aynen. O yüzden eleştirim tamam kötü fakat fiyatına göre iyi.
Hı hı.
O fiyatına göre iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Kamerayı da geride bırakalım ve işlemciye geçelim bence. Şimdi arkadaşlar işlemcide beni sevindiren bir nokta var. MediaTek değil işlemcimiz. Genelde uygun fiyatlı telefonlarda MediaTek kullanıyorlar. Şu an Snapdragon işlemci var. Qualcomm Snapdragon. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu 450 ibaresini görüyorsunuz ya. Bu bayağı yıllar öncesinin, yani yıllar dediğimde 4-5 yıl öncesi olması lazım, öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Zaten 14 nanometre mimariye sahip. Çok içime sinen bir işlemci değil. Fiyatına oranla çok kötü olduğunu söyleyemem. Ama burada bildirimleriniz birikirse, biz az önce sildik. Bildirimler biraz birikirse arkadaşlar burada çok kasıyor yani bazen. O benim biraz dikkatimi çekti, yani sinir etti. Onun dışında Instagram'da gezerken, YouTube'da video izlerken, Facebook'ta dolaşırken, yani sosyal medya kullanımında bir sıkıntı çıkarmaz. Ama iş böyle oyun oynamaya gelince yine küçük oyunları oynatır ama büyük oyun oynamak istersen PUBG gibi herkes en düşük ayarlarda açar.
Kanser yapar <laughs> sana. Aynen.
Çünkü ben bazen diyorum bu telefonla PUBG oynayamazsınız falan diyorum. Altına yorumlara yazıyorlar işte ben oynuyorum falan diye. Yani en düşük ayarlarda tabii ki oynarsın. Çünkü S3 Mini'de de oynanıyor. <laughs> Yani benim oyundan kastım o değil. Biraz daha böyle grafikleri yüksek güzel bir oyun oynamak isterseniz bu telefon pek işinizi görecek bir telefon değil. Ama dediğim gibi en düşük ayarlarda oynayabilirsiniz. İşlemci konusunda da muhteşem değil tabii ki. Fiyatına göre ne bekliyorsunuz ki yani?
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar fiyatına göre güzel bir işlemci diyebilirim.
Mesela şu an 15.000 liralık bir Android telefonda kullanılan Snapdragon'la 2000 liralık kullanılan, yani bunda kullanılan bir Snapdragon arasındaki uçurum var ya.
Hı hı.
2000 liraya bu işlemciyi verir misin? Onu soracaktım yani.
Ya bir şey diyeyim mi? Belki o 15.000 liralık telefonlardaki sadece işlemci 2000 liradır yani.
Hı hı, aynen.
O yüzden bu telefona da onların koyulmasını bekleyemeyiz zaten. İşlemcinin hızı 1.8 GHz, biraz düşük tabii fiyatına göre. Antutu puanı arkadaşlar bayağı bir yerlerde, 93.000, şöyle göstereyim. RAM'i arkadaşlar 3 GB ve 4 GB olarak farklı seçenekler tercih edebiliyorsunuz. Hafızasında 32 ve 64 olarak farklı seçenekler tercih edebiliyorsunuz. Yani işlemci konusunda söylenecek her şeyi söyledik bence. Günlük kullanımda işinizi görür yani. Sıkıntı çıkaracak bir işlemci değil. Bu maddeyi de geride bırakalım ve bataryamıza geçelim.
Bataryası bu telefonun en çok hoşuma giden yeri oldu. Çünkü telefon arkadaşlar 5000 mAh pile sahip ve telefonun donanımı düşük olduğu için bu 5000 mAh'lik pil onu öyle bir taşıyor ki. Yani pil resmen bitmiyor arkadaşlar. Kameraya girdik, ekrana baktık. Yani yarım saattir video çekiyoruz. Hala 92 şarj var. Yani anlayamazsınız ya, çok iyi.
Anlayamazsınız.
Şu an mesela Furkan S20 kullanıyor. Ben S9 kullanıyorum. Bizimkiler şimdi %10 falan gider diye.
Ha, aynen, kesinlikle giderdi.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Resmen tüketmiyor. Öyle bir işlemci yapmışlar ki, öyle bir batarya koymuşlar ki yani işlemci çok tüketmiyor, batarya çok fazla. Ondan dolayı yani kullanıcıya en azından bir iki günü rahat çıkartacak bir batarya kapasitesi sunmuşlar. Yani keşke S serilerinde de bunu yapsalar.
Kasa da böyle 5000 miliamperlik bir kasa değil yani.
Aynen. Mesela A52'nin kasasını gördük.
Gayet ince.
A72'nin kasasını gördük. Hem çok fazla büyük değil telefon. Kalın değil. 5000 koymuşlar. Hala 92 sanırım, değil mi?
Aynen 92 abi, yok bitmez ha.
Bitmiyor yani.
Ben bitmeyeceğini düşünmeye başladım yani. <laughs> Böyle havadan falan elektrik bulduğunu düşünmeye başladım şu an.
<laughs> Aynen.
Şarj konusunda sizi üzecek bir telefon değil yani. Söylemediğimiz başka bir şey var mı Furkan? NFC'yi merak edenler olabilir mi? NFC'sine bakalım. Olacağını pek sanmıyorum ama ön yargılı olmayalım yani, bir bakalım.
Ben de hiç sanmıyorum.
NFC yokmuş arkadaşlar. Bence böyle güzel bir inceleme oldu. Telefon sence 2000 liraya alınır mı abi?
Abi 2000 liraya alınabilecek telefonları düşünüyorum. Kafamda canlandırdığım zaman 2000 liraya çok bir seçenek yok zaten artık şu anda. 2000 lirayı Huawei'ye vermem, Xiaomi'ye vermem. Onun yerine böyle bir telefon tercih edilebilir aslında. Ben sevdim. Kamerası çok fazla güldürmedi fakat üzmedi de. Çok fazla fotoğraf çeken bir insan değilseniz, işinizi fotoğrafla yapmıyorsanız bataryası falan mesela çok hoşuma gitti benim. Yani ben alınabileceğini düşünüyorum.
Benim en çok hoşuma giden fiyatına göre ekranı. Ben ekranı daha kötü bekliyordum.
Ekran aynı. Hı hı.
Hani bu camın ince olması, ekrana dokunuyor gibi hissin bunda da olması, pilinin çok iyi gitmesi.
Aynen.
Yani bakın düşmüyor arkadaşlar. Hala 92 yani kendiniz görüyorsunuz.
Şaka gibi. Sanki ekran görüntüsü alıp orada 92'yi sabitlemişiz de.
Aynen. Aynen. Bu kadar mı fark eder?
<laughs>
Bu kadar mı fark eder?
Bir de parlaklık sonda kullandık arkadaşlar yani.
Sonda yani aynen. Ekran böyle daha güzel çıksın diye. Yok, her şey açık. Konum açık, ne bileyim ne var ne yoksa açık.
Wi-Fi açık.
Senkronizasyon açık falan filan. Bu incelememiz de böyle olsun arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.